O istediğiniz evi, arabayı almak için en kısa yol nedir? Bu kelimeye bayılıyorum. 80'li yıllardan sonra literatürümüze girdi. En kısa yol. Hani kısa yoldan zengin olmak. Kısa yoldan nasıl? Ya arkadaşlar, bence gerçek bir yol, stabil bir yol, kalıcı bir yol en güzeli. Bu nedir? Biz bunu öğrendik yani eskiden. Bu 80'li yıllarda yeni gençlik, o nesil hep böyle hızlı nasıl zengin olabiliriz? Bir yerden bir para çıkarsa. Hayaller böyle yani. Dikkat ederseniz son 30 yıldır falan zengin olmayı veya bir şeyler elde etmeyi, bir varlık elde etmeyi gökten gelecek bir şans oyununa, bir at yarışına, bilmem neye, böyle şeylere bağlamış durumda yani. Eskiden bize şunu öğretiyorlar. Çalışmak lazım. Bir şey elde etmek istiyorsan çalışmak lazım, emek vermek lazım. Ben de öyle biliyorum. Yani istediğin evi, arabayı almak için en kısa yol nedir biliyor musunuz? Okuyacaksınız, çalışacaksınız, ticaret yapıyorsanız üstünde duracaksınız. Ben hep diyorum en iyisi olmayı hedefleyeceksin. Atıyorum ben bir börekçiyim, bir börekçi arabam var, sokakta satıyorum, işte bir köşem var. En iyi böreği vermem lazım. En iyi börek yani böyle var ya, yediği zaman adam başka bir yere gidecek, başka bir diyara gidecek. Senin o mekanının müptelası olacak, müdavimi olacak, devamlı müşterisi olacak. Veyahut da sen boyacıysan en güzel boyayı sen yapman lazım. Maksimumunu mesleğini öğreneceksin, mesleğini geliştireceksin, en son versiyonları öğreneceksin, neler çıkmış, ne var, başkaları ne yapıyor. Çünkü yani bizim zamanımızda internet olmadığı için, bu YouTube'u işte diğer şeyler olmadığı için biz bilgiye erişemiyorduk. Herkes kendi çapında bir şeyler yapıyordu ve onun en iyisi olduğunu zannediyordu. Ama şu anda senin mesleğinde olup dünyanın başka bir bölgesinde olan başka bir insanın yaptığı güzel bir uygulamayı görebiliyorsun. Ondan esinlenebiliyorsun. Ne güzel bunlar. Şu anda yaşadığımız dünyada eğer kendini geliştirmek istiyorsan, gerçekten en iyi olmak istiyorsan sınırsız olanaklar var. Ama biz kullanıyor muyuz, kullanmıyor muyuz? Hedefimiz ne? Gökten bir para gelmesini mi bekleyeceğiz, yoksa biz diyeceğiz ki ya benim bir işim var. Ha, işinden memnun değilsen kendini geliştir, daha başka bir iş yap. Ama şunu ben yerleştirmenizi istiyorum. Çalışarak zengin olunur. Bir şeyler üreterek zengin olunur. Kısa yol zenginliği diye bir şey bilmiyorum. Yani yok öyle bir dünya. Çok iyi olursanız çok hızlı yükselirsiniz. Her konuda, her branşta. Hani bazı diyorlar ki mesela o gün bir tane takipçimiz yazmıştı. Kızı şeyi kazanmış, eczacılık fakültesini. Diyor ki ya memnun değilim. Niye? İş bulmada problem oluyor. Hemşireliği mi yazsın? Ya dedim şimdi eczacılıkla hemşirelik kıyaslayamayız. Eğer sen eczacılıkta iyiysen, mesleğinde iyiysen, ne bileyim bir eczacısın, tatlı dillisin, işini biliyorsun, mesleğini biliyorsun, eczaneye gelen insanlarla ilişkilerin, diyaloğun mükemmelse sen yükselirsin yine. Veya kendi eczaneni açarsın. Her meslekte iş bulan da var, iş bulmayan da var. Mesela %10 kesim mesleğinde çok güzel para kazanıyor. O %90 kesim onlar gibi kazanamıyor. Neden? Çünkü onlar en iyisini yapmaya çalışıyorlar. Hedefleri yüksek. Yani her meslekte kazanan insanlar var. Hani bir meslek yok ki ya bu kazanır.
Örnek vereyim, öğretim görevlisi. Burada özel bir yerde bir okulda öğretim görevlisi de olabilirsin. Bir devlet dairesinde öğretim görevlisi de olabilirsin. Avrupa'nın en iyi üniversitelerinden biri, orada bir profesör de olabilirsin. Bu da öğretim görevlisi, değil mi? Mesela bizim Nobel kazanan benim hemşerim Sancar öğretim görevlisi. Herhalde inanılmaz bir geliri vardır, bütçesi vardır. Nobel kazanmış. Mesleğinde sen çok iyi olursan adı önemli değil. Öğretim görevlisi, doktor var, doktorlar var. Bir yerde çok düşük, düşük ücretle maaşlı çalışan doktor arkadaşlarımız var. Ama çok iyi üniversitelerde, çok iyi hastanelerde kendini çok geliştirmiş, inanılmaz paralar kazanan doktorlar da var. Var, var. Tüm meslekler. Bu mimar olabilir, ressam olabilir. Mesleğinde sen kendini nereye koyuyorsun? Kendine neyi yakıştırıyorsun? Vasatı yakıştırıyorsan vasat kalırsın. Onun için hedefinizi yüksek koyun. Hedefinize hızlı gidersiniz. Ama onun için gerekli olan bütün fedakarlıkları yapmanız lazım. Dolayısıyla kısa yol diye bir şey yok. Sonra hızlı gelişirse bazı şeyler güzel, o tesadüf olsun. Ama emek vermeye hazır olun. Acı çekmeye hazır olun. Çünkü yani gökten bir şey gelmiyor. Hoşça kalın arkadaşlar.